Bursa'nın İnegöl ilçesinde İnegöl Belediyesi'nin Zaferden Kurtuluşa etkinlikleri kapsamında düzenlediği Refik Gür Sokak Basketbolu Turnuvası büyük bir coşkuyla sona erdi. 45 takım ve 267 sporcunun mücadele ettiği turnuvada 5 kategoride dereceye giren takımlar madalya ve kupalarını törenle aldı. 30 Ağustos Zafer Bayramı'ndan başlayarak 6 Eylül İnegöl'ün Kurtuluş Günü'nü kapsayan 9 günlük programın finali olan turnuvanın final karşılaşmaları da nefes kesen çekişmelere sahne oldu.
Her biriniz gönlümüzün birincisiniz ama tabii bir de sporda bir yarış var. Bu tatlı rekabetin içerisinde birinci olanlar var. Birincileri ayrıca tebrik ediyoruz. Bu tatlı rekabeti başarıyla tamamladılar. Ama ikinci, üçüncü olanlar ve diğer tüm sporcularımız da gönlümüzün birincisidir.